Bakalım.
Sizin mi?
Benim.
Şöyle ilk lokma bizden oluyor.
<laughs> Eyvallah.
Buyurun, afiyet olsun.
Hmm.
Bölebiliriz.
Biraz bıçakla birazcık ortalayabilir misin?
Laz böreği. Laz böreği.
Vardı bizim şeyde bir restoran.
Uzungöl, Trabzon'un bir ilçesi. P H
Ee, bizim kamp Makro bu
Onlar da değil mi?
sekiz nokta kırk bir.
şey ayrı.
Hayatımda gördüğüm en bazik su.
Böyle restoran <clears throat> şeyin içerisinde, kampüsün içerisinde böyle sürekli.
Arkadaşlar B Y D'ye geldik. Test sürüşü yapacağız. Bakalım B Y D süreceğim. Heyecanlıyım. Ay Yıldız B Y D. Şurada B Y D arabalar var. Bakalım geliyoruz. Böyle bir ortam var.
Sonuçta YouTube ya da artık uygun bir müzik.
Bir Bluetooth açın. Bluetooth açın.
Güzel ya araba.
Çok güzel.
Tamam.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bunları görüyor musun? Horon tepiyorlar iki tane. Ortada. Çok iyi ya.
El sallayın. El Sallayın.
Yoruldu. Bayağı kötüydü. <laughs>
Ranger'a bindik arkadaşlar. Ben çok beğendim. Adrenalin tutkunu olarak gayet güzeldi. Bu şekilde.
Bence
Hadi bakayım aslan, asker, komando. Oy iyisin ha.
Burada ama kalkanın içinden bakıyorsun. Belli mi?
At bakalım. Ah be, güzeldi. Hızlı at. Tamam. Güzel. Burada top var.
Şeyde bardak kalmayacak. Hepsi yere düşmesi lazım.
Hepsi yere düşecek. Tam en altın ortasından. Hemen en altın ortasından. Hadi Burak Hoca. Çok iyisin. İyiydi. Aa. Aga o kadar hızlı vur ki ortasına. O açıyla yana gidecek onlar. İmkansız değil. Aa. Güzel ha oyunlar. Değil mi?
Çok iyi.
Zaten en eğlenceli kısım burası bence.
Bence aynen buradan başlayabiliriz.
Ben size dedim.
Evet arkadaşlar, burada toplar varmış.
Ama izleyelim.
on iki tane top var. Bir tanesi bardağın içine girecek. Ondan sonra o numara topu alacağız. Şimdi Burak Hoca oynuyor.
Şurada, şurada daha sık bence. Oradan başlayacağım ben.
Aga kar, parabol at. Kazandı hediye. Tebrikler. Abimiz şovunu yapıyor.
Tadımlık mı bu?
Tadımlık o çocuklara verdiğim gibi. Ucundan.
Şey, nakit lazım.
Ben de var.
Sen yiyecek misin?
Ha, sen yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Evet, şöyle bir şey. Bakalım tadayım. Çocukluğumuza geri döndük. Güzel. Ee, okuyorum. Tarihi Kalkanoğlu pilavı. Şöyle bir şey. Oo, işte bu. Çok güzel.
İnsanların notları.
İnsanların notları. Burada bayağı
Evet.
He.
Kafana bak.
Dur oğlum, hepsini çekeceğim. Çok iyi ya. Cici koş, cici koş, cici koş, cici koş. Papağan. Şey herhalde.
Ne söylediniz? Yarım plan mı?
Renkleri gözüküyor bak.
Aynen. Oo.
Aynen, bayağı güzel ya. Bu şey değil mi ya? Sine beşte böyle şey vardı.
Aga var ya, çok sağlam. Bunlar çok akıllı.
Bak ayaklarına bak, ayaklarına bak.
Aynen.
Oo, serbest bıraktı ayaklarını.
Aynen. Dile bak dile.
Şov yapıyor.
Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Tebrik ederiz.
Şov yapıyor.
Şovmen ya. Üst tarafa çık, üst tarafa çıkayım. Küçük, dar arkadaşlar. Ama güzel bir ortam. Çok güzel ya.
Şeyi var sürekli satıyor mu?
Basında Kalkanoğlu. Vallahi.
Böyle üç yüz elli.
dört, iki yüz, dört tane yiyeceksin, iki yüz lira. Tamam öyle böyle yapalım ya.
İstişare.
Hı?
Ne diyorsunuz?
Ben pişmiş yiyeceğim arkadaşlar.
Ha.
Tamam ikimiz hasrol alalım ya. Bir buçuk porsiyon.
Bu imparator buydu ya. Aynen.
Burak hocam.
Evet hadi.
Bir bak bakalım hadi. Hadi.
Bir dakika olmadı.
Tutabilecek mi? Tutabilecek mi?
Hocam hadi.
Hoppa. Hop.
Aa, aa.
Oh, sağlam soslu. Sağlam soslu hocam. Sen seversin.
Az bir dakika ya.
You can do this.
Tamam.
Teşekkürler.
Heyecan yapma.
Hadi yapabilirsin. Götürdü. Helal olsun.
Helal.
Güzel.
Şunu şöyle fotoğrafını çektin mi?
Bize şey al ya.
Çek, çekmedim galiba.
Anam babamı söyle.
Şezlong yapmışlar buraya. Evet, nasıl yatıyorlar?
Güneşleniyoruz şu an.
Güneşleniyorlar. Şuradan da bir atlayacak yer var. Çok iyi ya. Sonsuzluk kapısına hoş geldiniz. Endless door.
Aynen.
İstiklal Marşı kapanış güzel bir gündü. Çok iyi. Bu iki kişilik, burada tek
Otur otur bir şey olmaz.
Ha bak güzel.
Ne kadar soğuk sıcaktı.
Oo! <laughs> Şey gibi oldu, gondol gibi.
Açıldı.
Açıldı. Oğlum bu
Aynen aynen.
Evet dostlarım, dünya birincisi yüz yirmi sekiz çeşit mi iki yüz kırk sekiz çeşit mi ne şey varmış. Hoca yine Burak Hoca. Bu çok farklı günler tabi. Ee,
Ama bayağı güzel duruyor. Ben
Hı. Hindistan cevizi deneyecekmiş.
Buraya bakan var mı?
Bayağı bir var.
Hani iki yüz seksen çeşitti?
Evet. Şimdi toplara bineceğiz. Evet dostlarım. Bakalım çarpışan toplara bineceğiz. Ordu'dayız. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Evet, cam işlemeciliği yapan bir yerdeyiz.
Gördün mü camdan?
Çok güzel yapmışlar.
Gümüşhane. Bak patlıcan var. Bu şey olur ha. Boş ver. Tutma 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 tutma. Hayır dokunma dokunma. Düşüreceksin düşüreceksin.
Evet, çay. Çay.
Frozen.
Burası. Oba! Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Evet.
Heyecan dorukta.
Heyecan dorukta.
Böyle tutamıyor.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunun ismi neydi?
Live live.
Zipline mı?
Evde
Ah!
Tamam.
Tamam, eyvallah.
Biraz geç karşımayı.
Bayağı güzeldi. Bayağı sardı. Şimdi onlar gelecek. Bekliyorum. Ayaklarına vur mindere. Mindere ayaklarına vur mindere. <laughs> Yirmiye gidiyorsun. Dön oğlum dön. Aha lak diye vuracak şimdi. Lak diye orada. <laughs> Tosunum benim ya. <laughs>
Evet. Bir plaketimizleri verin. Abdülkadir Güven kardeşlerimize, Abdülkadir.
Evet, Adnan Hoca'nın arabasını almaya geldik dostlar. Skoda Kamiq. Evet, arabayı aldık. Şimdi sürüşteyiz. Araba gayet güzel.
Shell var, Total var.
Sağda mı solda mı?
Benzinciye gideceğiz.
Aytemiz var.
Evet, Çınar altına geldik. Adnan hocamızın kesesine bereket.
Afiyet bal şeker olsun. Arabaya hayırlayalım dedik.
Aynen öyle.
Hayrımızı yapıyoruz.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun. Köy sütü artı köy sütü artı Samsun fındığı sorbe. Diğer sorbe diyor.
Şu karadut.
Üf, şu, şu dehşet ya.
Memnun musun buzluktan bu arada?
Şu muz memnun evet.
Üf. Sorbe.
Farklı lezzetler.
Mojito.
Hazır mısın? <laughs> Hazırım.
Hadi gidelim.
Ama aynadan bakın gözükmüyor.
Hı.
Hepimiz pişli olduk. Üç beyazlı.
Aynen.
Pantolon, spor kıyafetleri. Doğa yürüyüşüne hazır tim.
sekiz kişiyiz, dört aracız.
Çorba içmeye geldik. Burada dört aracımız var. Dört araç. Bakalım gidiyor. Tarihi mekanları gezecekmişiz.
Direkt bak, direkt aldı ha. Bence direkt olayda var.
Şeylere baksana dostum.
Orman havası.
Tertemiz.
Kapatamadım.
Şunu koy.
Evet, su. Şuradan akan suyu içiyor. Doldurdum.
Bak kar suyu zaten.
İç iç bakayım iç.
İçiyorum ha.
Yut.
Yuttum.
Güzel. Halletti bu işi de. Değil mi lan?
Hünlap. Günlap. Hünlap ne?
Yemek yok mu hiç? Bak ha bu yeşil var ya, yeşilli adamın yanına git, o sana bulur.
Şu an drone görüntüsü, doğru mu?
He he. Mustafa abi. Ee, Burak hocamı sana gönderiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Avlanmaya.
<laughs> Avlanmaya mı?
Markette var zaten.
Köy pastasıymış.
Hı hı.
Ya normalde burundan alın ağızdan verin diyorlar.
Bayağı tepe. Bir şey olmaz ya. Böyle birazcık vursam saldırabilir.
Kaç tane koyun var abi?
Koyun da var iki yüz o arada.
iki yüz tane. Maşallah.
iki yüzün arasında.
Seviyor musun yaptığın işi?
Seveyim tabii, sevmesem yapılmaz ki.
Olmaz değil mi?
Olmaz.
Aynen.
Canlı yayın he.
He, canlı yayın.
Sen bir şeyi sevmedin mi yapamazsın ki.
Aynen.
İsteyeceksin ki onun için yapayım.
Tabii ki.
Sevmedin mi hiçbir işi yapamazsın. Bunların peşinde kendimi emekli ettim. Yetiyor var ha. Bundan daha güzel bir şey olamaz ki.
Aynen öyle.
Siz hep Giresun'dansınız.
Bu ayakkabıları Decathlon'dan aldım.
Geliyor.
Amazon'dan.
Şu eşek ya.
Eşek mi o?
Yok ya, at.
Öndeki eşek mi?
Yok, o da. Katır gibi o ya.
Hoş bulduk.
Eşek değil mi?
Buranın eğimi yüzde kaçtır?
Çok.
Neyin gizliliği?
Yürüyoruz ya. Aha.
Orada.
Orada öyle bir şey yok.